Sayın seyirciler, Mersin'de tüyler ürperten bir cinayet işlendi. Üniversite öğrencisi genç kızın yakılmış cesedi bulundu. Yakalanan iki kişi cinayeti itiraf etti.
3 gündür kayıp olan genç kızın kan donduran bir cinayete kurban gittiği anlaşıldı. Tarsus'ta 3 gündür haber alınamayan 20 yaşındaki üniversite öğrencisi Özgecan Aslan'ın yakılmış cesedi bulundu. Genç kız en son bir alışveriş merkezinden arkadaşlarıyla birlikte çıktıktan sonra kendisinden haber alınamadı. Kayıp başvurusu üzerine harekete geçen ekipler şüphelendikleri bir minibüsü durdurdu. Minibüste bulunan kan izlerinden yola çıkan polisler araçtaki 3 kişiyi gözaltına aldı. Biri 26, diğeri 20 yaşındaki iki kişi cinayeti itiraf etti. Genç kızı bıçakladıklarını anlatan zanlılar cesedi benzin dökerek ateşe verdiklerini ve cin deresine attıklarını söylediler. Ceset şüphelilerin gösterdiği yerde bulundu. Genç kızın cenazesi otopsi için Adana Adli Tıp Kurumu'na kaldırıldı.